Ee, abi onun haricinde yine genel olarak gündemin içerisinde İlahiyatçı Cemil Kılıç'ın saldırıya uğraması var. Hatta bu konuda sen de bir şey yap.
Ben paylaştım. Ben paylaştım. O konuda diyecek pek bir şeyim yok çünkü ben e, Cemil Bey'in durumunu şey yapmadım. Gidip araştırmadım. E, sadece öncesinden beri tehdit aldığını biliyordum. E, ve en sonunda da orada patladı. Bazı arkadaşlar da işte tepki gösterip ya bu sahte, bu gerçek şey değil. Bu bunu bilerek yapıyor falan dediler ama sonradan biliyorsun dosyalarını falan verdi içeriye. Hani iş mevzu şeye döndü artık, hukuki bir e, sürece döndü. Orada bir fake'liğim de sahteliğim gibisinden bir durum yok tabii ki de. Orada söyleyecek pek bir şey yok. Yani yapacak, söyleyecek hiçbir şey yok Bilal o konuda. <laughs> Çünkü kim oldukları belli değil, kimle kapıştığı belli değil. Takip ettiğim bir olay değil. Sadece işte yanınızdayız mesajı vermek için. Çünkü tabii ki de böyle bir şeyi tasvip etmiyoruz. Hangi görüşten olursa olsun. Bu doğru olan bir şey değil. Şiddet sarmalını doğru ve bizim ülke biliyorsun biz kanı kaynayan bir milletiz. Hemen böyle peşi sıra gazlanıp şey yaparız. Birbirimizi yeriz.
Tamamdır abi. Şimdi